Selam millet. Güneşli bir İstanbul öğleninden herkese merhaba. Sizlere güzel bir haber paylaşmak için iki tane güzel haber paylaşmak için bu videoyu şu anda yayınlıyorum. Şöyle arkama denizi mi alsam? Şöyle arkama denizi alayım isterseniz. Sahilde geziyorum şu an. Zaten bu sahili siz biliyorsunuz. Denizi arkama alamadım. Her neyse. Şimdi birinci haber şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Malta'ya gidecektim ve Malta'da dil okuluna vize başvurum randevum geldi arkadaşlar. Vize randevum geldi. Vize randevusuna gideceğim. Bu olayları tek tek sizlere anlatacağım. Zaten anlatacağımla alakalı bir video çekmiştim ama birincisi arkadaşlar, ilk başta bir aracı kuruluşa başvuru yaptım ve o aracı kuruluştan haber bekledim. İkincisi de zaten pasaport çıkartmıştım. Onu da söyledim size. Üçüncü olarak şimdi randevu gününü bekliyorum. Randevu günü çıktı arkadaşlar. Randevu günü gideceğim. Öyle çok fazla bir mülakat olacağını söylemediler zaten. Her neyse, sizlerle beraber şimdi Avrupa'yı gezeceğiz. Avrupa'da gittiğim yerleri göstereceğim sizlere. İkinci olarak da şu arkadaşlar, harika bir Bitcoin teknik analiz, kripto para teknik analiz, hatta emtia teknik analiz videoları hazırlıyorum. Şu an onları arka tarafta yükledim gizli olarak YouTube'a. Neden böyle yaptım? Çünkü video eğitim serileri parça parça gitmesin. Hızlı bir şekilde hepsini bir anda yayına alayım ve bir anda eğitim ortaya çıksın. Bunu istiyorum. Daha öncesinde bunu tek tek atmayı denedim. O biraz süre aldı arkadaşlar. O yüzden şimdi hepsini bir anda ortaya koyacağım. Arada kopuk kopuk olmasın, gündem farklılaşmaları olmasın diye, videolar kopmasın diye bir anda hepsini yayına sokacağım arkadaşlar. O yüzden onları toplu toplu biriktiriyorum şu anda. Yani bir depolama yapıyorum. Onun haricinde dediğim gibi Avrupa'ya gittiğimiz zaman Avrupa'yı da beraber gezeceğiz. Hatta oradan sonra da dünyayı gezeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar, canlar. <laughs> Takipte kalın yani. Güzel şeyler yapacağız inşallah beraber. Hep birlikte yapacağız. Yeni projelerim var. Bu projeleri hayata geçireceğiz. Çok güzel projelerim var arkadaşlar. O projeleri hayata geçireceğiz. Kolektif çalışacağız. Hep beraber çalışacağız yani. Kendimiz için çalışacağız. Başkası için çalışmayacağız. O yüzden takipte kalın diyorum. Takipte kalın. Çok güzel planlarımız var. Projelerimiz var. Şu denizin güzelliğine baksanıza bir. Çok güzel değil mi? İşte aranızda belki böyle deniz kenarında zaman geçirmek isteyen fakat geçiremeyen 8-4, 8-5 çalışan insanlar vardır. İşte bu insanlara yardımcı olmak amacımız. Bu insanların da free bir hayat yaşamalarını sağlamak. Onlarla beraber biz de yükseleceğiz. Yani tek başımıza yükselmeyeceğiz. Hep beraber yükseleceğiz arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Tamam? Görüşürüz.